Rusya Federasyon Konseyi'nin değerli üyeleri, saygıdeğer senatörler, hepinizi şahsım, heyetim ve milletim adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada az evvel bir dönem daha Rusya Federasyon Konseyi Başkanlığı'na seçtiğiniz Matvienko hanımefendiye yeni görevinde başarılar diliyorum. Ayrıca seçildikten hemen sonra, birkaç dakika sonra bizim burada bu salonda bulunup bu tebriki yapmamızın da fevkalade önemli bir tesadüf olduğunu ifade etmek isterim. Türkiye ile Rusya arasında özellikle son dönemlerde fevkalade ciddi, önemli ilişkiler gelişmektedir. Türkiye ve Rusya tarihsel olarak aynı bölgenin iki büyük tarihi mirasına sahip olan milleti olarak, aynı coğrafyada stratejik önemi haiz iki ülke olarak ve önümüzdeki dönemde dünyanın birçok meselesine zaman zaman farklılıklar yaşansa da ortak bakış açılarına sahip olan iki stratejik ortak olarak ilişkilerini fevkalade ciddi şekilde geliştirmektedir. Bu ilişkilerin olumlu bir seyir izlemesinde iki ülkenin vizyoner liderleri Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Vladimir Putin'in dostane ilişkiler kurma, yakın çalışma konusundaki samimi arzularının da fevkalade büyük katkısı olduğunu ifade etmek isterim. Ayrıca bizim bu ziyaretimizle birlikte iki ülkenin parlamentoları arasında parlamenter diplomasinin imkanlarını kullanarak ilişkilerin geliştirilmesi bakımından da değerli bir katkı sunacağına yürekten inanıyorum. Değerli dostlar, dünyanın fevkalade büyük sıkıntılarla karşı karşıya kaldığı, yeniden oluşların yaşandığı, dünya sisteminin önemli değişimleri tecrübe ettiği, değişimleri yaşadığı bir dönemden geçiyoruz. Her şeyden evvel bütün bu sorunların hepsine barış, güvenlik, istikrar ve kalkınma perspektifiyle bir takım çözümler üretmek mecburiyetindeyiz. Çünkü insanlık tarihi bize gösteriyor ki barış yoksa güvenlik yoktur. İstikrar yoksa kalkınma yoktur. Bu dördü birbiriyle irtibatlı olan konularda Türkiye olarak her zaman barışı, güvenliği, istikrarı ve kalkınmayı uluslararası ilişkilerde de önemli bir hedef olarak önümüze koymuş olan bir ülkeyiz.
Yaşadığımız dönem hiç şüphesiz tarihi bir gelişmeye şahitlik etmektedir. Nasıl bin dokuz yüz doksanların başında Berlin Duvarı'nın yıkılmasıyla birlikte iki kutuplu dünya sistemi geride kaldı ve kırk beş doksan arasında devam eden o Soğuk Savaş dönemi sona erdiyse, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan hızlı bir şekilde çekilmesiyle birlikte yeni bir dönemde başlamıştır. Bu dönemin en temel özelliği çok kutupluluktur. Türkiye olarak çok kutuplu yeni dünyanın kuruluşunda bölgesel ve küresel yeni güç denklemlerinin kurulmakta olduğunu, bu güç denklemlerinde barış ve istikrar ekseninde yeni yaklaşımların gerçekleştirilmesi gerektiğine inanan bir ülkeyiz. Bu çerçevede önümüzdeki Ekim ayında Kazan'da gerçekleştirilecek olan BRICS toplantısının da bu çok kutuplu dünya düzeninde kurulmakta olan yeni düzende önemli bir adım olduğunu görüyoruz ve Türkiye olarak BRICS'in yeni bir barış perspektifine sahip olmak bakımından çok değerli bir enstrüman olduğunu düşünüyoruz. Bu çerçevede Türkiye'nin BRICS'e üyeliği, Türkiye'nin mevcut üyeliklerine bir alternatif, onların karşısında bir teşebbüs değil, tam tersine Türkiye'nin dış politikadaki gücünü artıracak yeni bir argüman, yeni bir enstrüman olarak telakki edilmektedir. Bu çerçevede bölgemizdeki sorunlardan sadece ikisine işaret ederek özellikle güvenlik ve istikrar konusundaki fikirlerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Uzunca bir süredir Rusya-Ukrayna arasındaki krizin artık sadece iki ülkesin, ülke arasında bir kriz değil, maalesef bölgesel ve küresel bir çatışma potansiyeli taşıyan önemli bir sorun haline geldiğini görüyoruz. Türkiye olarak başından itibaren bu meselenin barışçıl yollarla çözülebilmesi için her platformda inisiyatif almayı uygun gördük. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın Sayın Putin'le birlikte işbirliği içerisinde gerçekten bu süreçlerde önemli bir barış yaklaşımı içerisinde olduklarına şahit olduk. Hepinizin bildiği gibi Dolmabahçe'de neredeyse iki ülke son imzaları atarak barışı gerçekleştirme noktasına gelmişti. Ancak bu krizin devam etmesinden medet umanlar, bu krizin devam etmesini kendi milli menfaatleri için uygun bulanlar bu savaşın bitirilmesini istemediler. Ümit ederiz ki en kısa zamanda yeniden bir barış masası kurulur. Türkiye olarak her platformda dile getirdiğimiz bir konuyu burada da ifade etmek isterim. Rusya'nın içinde olmadığı hiçbir barış müzakeresinin sonuç alması mümkün değildir.
Dolayısıyla bu krizin taraflarından birisi olan Rusya'nın da barış masasında oturması, barışın sağlanabilmesi için önemli yaklaşımlardan birisi olacaktır. Bir diğer konu ise hepimizi yürekten sarsan ve Türkiye, Rusya olarak her iki ülkenin de hemen hemen ortak yaklaşımlara sahip olduğu bir yıldır devam eden Gazze'deki gelişmelerdir. Maalesef bütün insanlık büyük bir sınavla karşı karşıyadır. Bu süre içerisinde Batı dünyasının İsrail'in saldırganlığına sonuna kadar destek verdiği ve uluslararası standartların hemen hepsinin ayaklar altına alındığı bu soykırım karşısında sessiz, hala hatta teşvikkar davrandığını biliyoruz. Bu insanlık adına işlenmiş büyük bir suçtur. Bu suça Gazze'de akan masum insanların kanına karşı çıkmak ve İsrail'in saldırgan hükümetini, saldırgan yaklaşımlarını durdurmak mecburiyetindeyiz. Çünkü nasıl Rusya-Ukrayna arasındaki kriz gelişme ve yayılma potansiyeli taşıyorsa, Gazze'de İsrail'in sürdürdüğü, sadece Gazze'de değil, Batı Şeria'da da sürdürdüğü ve artık taşınamaz hale gelen bu insanlık suçları ve katliam politikası yayılma potansiyeli izle, seyretmektedir. En son Lübnan'da sivil insanlara karşı işlenen suç, insanlığın artık hayal bile edemeyeceği bir noktadadır. Bu siber suçlar İsrail'in suç defterini iyice kabartmış ve bardak taşmıştır. Bir an evvel bütün ülkelerin Orta Doğu'da barışın sağlanabilmesi için Birleşmiş Milletler kararlarını hiçe sayan, Uluslararası Adalet Divanlarının kararlarını hiçe sayan, ben uluslararası adaleti takmıyorum, tanımıyorum diyen bu İsrail hükümetine artık dur deme vakti gelmiştir. Bu sadece Filistinlilerin meselesi değil, mazlumlardan yana olan, haktan yana olan, adaletten yana olan herkesin ortak sorumluluğudur. Bu çerçevede Türkiye ve Rusya arasında Filistin meselesinin çözümünde de ortak yaklaşımlar olduğunu görmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Nitekim Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas on üç Ağustos'ta Rusya ziyaretinin hemen arkasında Türkiye'yi ziyaret etmiş ve on beş Ağustos'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde parlamenterlerimize hitap ederek Filistin davasını anlatmıştır. Şunu çok açık ve net söylemek isterim. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Uluslararası Adalet Divanı'na başvurusuyla birlikte hem İsrail için hem Filistin davası için yeni bir dönemin başlangıcı gerçekleşmiştir.
Bundan sonra hiçbir şey İsrail için eskisi gibi olmayacaktır. İsrail hükümeti ve bu savaş suçlarının talimatını verenler, başta Sayın Netanyahu olmak üzere gerekli bütün cezaları alacak ve uluslararası mahkemelerde yargılanacaklardır. Uluslararası Adalet Divanı'nda Türkiye olarak biz de müdahil olduk ve bunun sonuçlarını bekliyoruz. Netanyahu ve çetesinin işlediği bu insanlık suçları mutlaka hesap ver-, ver-, verilecek ve bu insanlık adına bunun hesabı sorulacaktır. Şimdi bundan sonra uzun dönemli bir mücadele Filistin davası için başlıyor. Başkenti Doğu Kudüs olan, tam manasıyla egemen, özgür ve gerçekten egemenlik haklarını sonuna kadar kullanan bir Filistin devleti mutlaka ama mutlaka kurulacak ve insanlık tarafından tanınacaktır. Aynı şekilde bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarındaki bu devletin içerisinde halen gün be gün sürdürülen işgal sona erdirilecek ve işgalci unsurlar Filistin topraklarından sökülüp atacaktır. Bu çerçevede bu küresel ve bölgesel bölgemizde yaşanan ve küresel potansiyeli olan bu sorunu çözmek için de büyük güçlü gücümüzle hep birlikte çalışacağız. Değerli senatörler, Türkiye ve Rusya arasında son zamanlarda önemli ilişkiler var. Hiç şüphesiz çok taraflı bu ilişkileri sürdürmekte biz parlamentoların üzerine de büyük sorumluluklar düşüyor. yüz milyar dolar olarak her iki ülke lideri tarafından belirlenen ikili ticaret hacmi, her ne kadar bazı tek taraflı yaptırımlar dolayısıyla istediğimiz şekilde seyretmiyor olsa da yakın bir zamanda gerçekleşecektir. Burada parantez açarak Rusya'ya karşı uygulanan tek taraflı ve haksız yaptırımları da kabul etmediğimizi bir kere daha buradan ifade etmek istiyorum. Biz de buraya gelirken bu yaptırımlardan nasibimizi aldık. Ankara'dan Moskova'ya iki buçuk saatte gelmemiz gerekirken Karadeniz'i dolaşmak zorunda kaldık ve Kafkasya üzerinden Moskova'ya geldik. Yolculuğumuz dört saati aşkın bir süre sürdü. Bu Avrupa hava sahasının kapalı olması dolayısıyla bizim de karşılaştığımız yaptırımlar dolayısıyla ödediğimiz bir bedeldi. Bunu doğru bulmadığımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ayrıca insanlık tarihi göstermiştir ki bu tek taraflı yaptırımların hiçbirisi beklenen hedeflere asla ulaşmamıştır. Çünkü yaptırımlar siyasi mahiyette olsa bile bedelini halklar ödemektedir. Ve bu yaptırımların sonunda da bir takım alternatif yollarla buradan çıkış yollarının bulunduğu ortadadır. Rusya'nın da başta finans alanındaki yaptırımlar olmak üzere bu yaptırımlara alternatif çözümler bulacağına inanıyoruz. Değerli senatörler, Türkiye-Rusya arasındaki ilişkiler şüphesiz sadece ticaretle ilgili değil.
Enerji sektöründe, milli savunma alanında ve özellikle turizm alanındaki ilişkilerimiz de artarak devam edecektir. Bizlerin üzerine düşen bu sorumluluklar içerisinde yolumuza devam etmek ve ilişkilerimizi artırmaktır. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Dünyada bugün yaşadığımız bütün bu gelişmeler bizim için barıştan, insaftan, insanlıktan, vicdandan yana olan geniş kitleler için önemli bir sorumluluğu ortaya koymaktadır. O da dünyada yeni ve hakkaniyetli bir sistemin kurulması için gayret sarf etmektir. Biz siyasetçilere, vicdan ve insaf sahibi siyasetçilere düşen böyle bir sistemin kurulabilmesi için elimizden gelen güçle mücadele etmektir. Bugünkü dünyadaki küresel sistem hiçbir kurum ve kuruluşuyla dünyayı taşıyamamaktadır. Biz istesek de bu sistem böyle devam etmez. Başta Birleşmiş Milletler olmak üzere dünyadaki bütün uluslararası kurum ve kuruluşların yeniden dizayn edilmesi, bu çok taraflı dünya sisteminin gereklerine uygun bir şekilde yeniden fonksiyonlarla donatılması dünya barışı için kaçınılmaz bir vazifedir. Bu vazifeyi hep beraber çalışarak yerine getirmek için gayretle mücadele edeceğiz. Dünyanın sadece siyasette bir küresel mimariye ihtiyacı yoktur. Aynı zamanda bunun dışında finansal sistemin kurulması bakımından da yeni bir küresel finansal sisteme ihtiyaç olduğu aşikardır. Bütün bu konularda, siyasi, sosyal ve ekonomik konularda iki dost, stratejik müttefik, komşu, tarihsel olarak benzerlikleri olan, hele hele toplum yapıları itibariyle ciddi benzerlikleri olan, örneğin geleneksel değerlere ve aile değerlerine fevkalade önem atfeden iki ülkenin parlamentoları olarak bütün bu siyasi programlarda beraber çalışma becerisini kazanmalı ve Türkiye-Rusya arasında ilişkileri geliştirerek iki ülkenin ekseninde bu coğrafyada barış, birlik, beraberlik ve gerçekten kalkınmanın temin edilmesini hep beraber gayret etmeliyiz. Ben bir kez daha bana bu büyük önemli fırsatı verdiğiniz için başta Meclis Başkanı, Senato Başkanı Matviyenko Hanımefendi olmak üzere Rusya Federasyon Konseyi'nin değerli yöneticilerine ve siz değerli senatörlere yürekten teşekkür ediyorum. Buraya geldiğimiz andan itibaren bize fevkalade büyük bir ev sahipliği gösteren arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyor. Hepinizi heyetim, milletim adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Türkiye-Rusya arasındaki ilişkilerin dostane bir şekilde ilelebet devam etmesini temenni ediyorum.